Fenix Tarot'tan herkese selamlar. Arkadaşlar bugün sizler için e, geniş kapsamda çingene açılımı yapmaya karar verdim. Her zaman daha çok bunu kısa e, videolarla çekiyorum ama bugün biraz e, geniş kapsamda çekeceğiz. Şimdi bakacağız. E, ama açılıma geçmeden önce bir enerji bak, e, analizi yapalım. Kimsin? Eğer enerji analizi sana uyumlu olursa o zaman bakmaya devam ediyorsun. Değilse zorla üzerine çekmiyorsun. Kolektif açılımlar olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Evet bakalım. Yorum yapanlar, beğeni yapanlar özellikle sizlere buradan teşekkür ediyorum. Emeğimize karşılık veriyorsunuz. Bir de şey yorumlarda girip bazı işte meslektaş arkadaşlarımız var. Orada yorum falan yapıyorlar. İşte şu kartların yorumu bu değil odur. Arkadaşım madem sen bu kadar iyi biliyorsun kartları, git kendi sayfanda istediğini aç. İnsanlar da gelsin seni dinlesin. Bak sen ne kadar boş bir insansın ki gelip benim sayfamda sümsük gibi geziyorsun. Ah vallahi billahi bir tane de olsun tarotçunun sayfasında gezmiyorum yani. Çünkü hiç zamanım yok. İstesem de bakmaya zamanım yok. Ne kadar boş bir insansın değil mi? Bak söz veriyorum, zamanım olduğunda tamam seninle buluşuruz. Bana haftada bir iki kere işte <laughs> ders verirsin. <laughs> Kartların anlamını falan öğretirsin. Tamam mı? Ama şimdilik öyle bir zamanım yok. Yani boşuna kendini yorma. Zaten seni ciddiye almıyoruz. Evet şimdi bakalım. Kimsin? Kim gelecek buraya? Kartlar bakalım bize kimi getiriyor? Kim gelecek? Evet. Hmm. Söyleyeceğim, bekle. Bak hele sen. <laughs> Bak şimdi burada neden bahsediyorum. Çok fazla kıskanılan, karşı taraf yani karşı cins tarafından e, çok fazla seçimleri. Yani kadınsan çok erkek tarafından beğeniliyorsun. Hayatına girmek isteyen birçok erkek var. Ama nedense bir türlü e, seçim yapamıyorsun. Evet, bir sürü yani gerçekten senin çevrende bir sürü e, erkek var. Beyler kendinize göre yorumlayabilirsiniz. Geçmişten seni özleyip e, zıkkım zıkkım ağlayan, burada kırmızı donuyla gözünü silen de var.
Böyle hisli, hisli bir insansın. Ama bir taraftan da vurdum duymaz bir tarafın var. Bir taraftan da inadın tutarsa çok acayip bir savaşçı tarafın var. Sevdin mi güzel seviyorsun ama kendini geri çektin mi çok fazla çekiyorsun. Umurunda değil yani kim seni özledi, kim ne yaptı, ne etti, kim orada mutsuz oldu. Çok fazla yani oralı olmuyorsun. Kendine ait diyelim ki bir alanın var. Diyorsun ki ben orada çok mutluyum. Şimdilik kimseyi oraya burnunu sokmasını istemiyorum, sokmasın. Ee, beni saçma sapan şeylerinizle yormayın. Seni biraz yordularsa orada kesinlikle kalmıyorsun, gidiyorsun. Para kazanmayı çok seviyorsun. Kendinle uğraşmayı, kendine emek vermeyi çok seviyorsun. Özellikle maddi konularda keskinsin. Ama birliktelik ve aile yuva konularında, sevgi konularında kafan hala karışık. Bu da neden senin bu e, geri zekalı ex partnerin e, yani eseri olmuş olabilir. Çünkü e, burada ihanete falan uğramış olabilirsin arkadaşım. Şimdi de yani üç kere düşünüyorsun. Yeniden hayatıma birisini alsam mı almasam, yapsam mı yapmasam mı? Böyle burada çelişkin çok fazla var. Ama ayağı çok rızıklı bir insan mısın? Evet. Dediğim gibi karşı cins tarafından çok fazla ilgi gören, sevgi gören ya da ne bileyim işte e, bu insanla ben hayatımı yaşamak istiyorum, hayatıma seni almak istiyorum deyip didinen bir sürü e, insan olabilir. Ama şu an nedense sen diyorsun ki bir bana rahat verin. Ben bir kendimle bir rahat kalayım. Şu anda bir düşüneyim, taşınayım, bir bakayım ne istiyorum. Sonra size cevap veririm yani arkadaşlar. Ama var ya <laughs> biri senin karşında çakallık yapmaya kalkacak olursa sen de fenasın ha. Sen de hiç ondan geri kalmıyorsun. Dur diyorsun şimdi. Burada bir bekle. Ben gidip bir kahve içip geliyorum. Ondan sonra bak bakalım ben sana dünyanın kaç bucak olduğunu nasıl güzel ve harikulade bir şekilde göstereceğim. Sen manipülasyon mu istiyorsun? O zaman al geldi. Sen oyun mu oynamak istiyorsun? Merak etme, kralı bende. Kafamı mı bozuyorsun? O zaman bak seni nasıl devre dışı bırakıyorum. Çünkü kendini seven, kendini tercih eden bir insan burada söz konusu. Ve e, ne olursa olsun diyor ki benim hayatımda bak git kendi hayatına diyor ne halt karıştırıyorsan karıştır. Ama benim hayatımda dengemi bozamazsın. Ben buna izin vermiyorum. Gelip kendi zehirlerini benim hayatımda akıtamazsın arkadaşım. Ben buna izin vermiyorum.
Evet, burada da böyle bir karakter yani söz konusu ve takdir ettim seni arkadaşım. Gerçekten doğru karar veriyorsun. Kendini tanıdıysan, evet Phoenix o benim diyorsan o zaman bakmaya devam. Yok abla hala benim hayatımın içine ediyor diyorsan o zaman arkadaşım daha sen bu kıvama gelememişsin yani. İnşallah en kısa zamanda gelirsin. Evet, umarım doğru yorumladım değerli meslektaşlarım. Yanlış yorumlamış olursam da kusuruma bakmayın. Söz, yanınıza kursa geldiğimde, eğitime geldiğimde bunları, bu yanlışları düzelteceğim. Evet, şimdicik bakıyoruz. Bakalım şimdi Çingene açılım bize neler gösterecek. Şimdi hayatından ne gidiyor? Hayatına ne geliyor? Kalbin neyle sakinleşiyor? Tamam mı? İlk önce bir bakalım. Hayatından ne gidiyor? Bunu bir kenara bırakıyoruz. Bunu da bir kenara bırakıyoruz. Bakalım hayatından ne gidiyor? Hayatından hain bir köpek gidiyor. Hem de öyle bir gidiyor ki bunu herhalde sen seni bıktırmış olabilir. Kına getirmiş olabilir. Çünkü çok burada hakikaten karaktersiz bir insan var. Kötü alışkanlıklar olabilir. Ne bileyim işte alkoliktir belki, işte uyuşturucu bağımlısıdır. Ne bileyim herhangi bir kötü alışkanlığı olabilir. Ya da kendisi veremli beşirdir. Toksik bir insan. Bu insan mutluluk nedir bilmiyor arkadaşım. Hayatı baştan başa kaostan ibaret. Böyle bir dingiliş bir e, burada insan var senin hayatında. Kendi e, mutsuz bir köpek çevresinde mutsuz etmeyi seven birisidir. Hayatından ne gidiyor biliyor musun? Hayatından bu zıkkımı alıyorsun, koparıp atıyorsun. Hem de çok sert bir şekilde atacaksın. Hayatının kapılarını bu insana tamamen kapatacaksın. Diyeceksin ki ben seni artık istemiyorum, sevmiyorum. Defol. Cehennemin dibine kadar yolun var. Nereye gidersen, nereye kadar gidebiliyorsan git. Çok gaddar bir şekilde, sert bir şekilde sen buna davranacaksın. Ben sana söyleyeyim. Yani burada senin ona karşı affın olmayacak. Bak, korkma, bunu kaybetmekten belki korkmuş olabilirdin. Birçok şeylere temkinli davranmış olabilirdin, sabırlı davranmış olabilirdin. Birkaç sefer buna şans vermiş olabilirdin, yeniden başlamış olabilirdin.
Ama burada ihanetler falan da yaşanmış olabilir arkadaşım. Ee, başka işte tercihler yaptığını da görmüş olabilirsin. Ondan sonra demişsin ki şimdi gel ben sana ebenin evet e, ne renkte olduğunu göstereceğim. Evet, bu zıkkım senin hayatından gidiyor, bu gerizekalı salak. Bunu gönderiyorsun. Ta işte bilmem kimin nikahına kadar yolu var diyorsun. Ne güzel işte. Depresyon gidiyor senin hayatından. Mutsuzluk gidiyor senin hayatından. Gereksiz işte bu hurda gidiyor senin hayatından. Yani sana hiçbir faydası olmayan bu salako senin hayatından yolculuk başlıyor. Artık hangi istasyonda e, inecekse inecek. Peki bunun yerine ne geliyor senin hayatına? Bakalım. Ne geliyor bunun yerine senin hayatına? Bakıyoruz. Belki bu kararı vermekte zorlanmış olabilirsin. Gitme kararını. Ama bunu yapacaksın. Gideceksin. Çok kolay olmamış senin için. Çok beklemede kalmış olabilirsin. Sabretmiş olabilirsin. Kafanda bir sürü sorular, bir sürü kafa karışıklığı. Hayata küskün bir şekilde kalsam mı gitsem mi? Ama sonunda yani bu kararı alma zamanı gelecek senin hayatına. Tamamen yani bu mutsuzluktan vedalaşacaksın mutsuzlukla. Senin hayatına ne geliyor? Mutsuzluğu gönderiyorsun senin hayatına. Ya evleneceğin insan geliyor. Ya ne bileyim işte ileride bu insanla evlenmeyi düşüneceksin. Sevgi geliyor, aşk geliyor senin hayatına. Yeni başlangıçlar. Unutmayalım arkadaşlar, her e, aslında bitiş yeni bir başlangıçtır. Muhakkak bir şekilde bir şey bittiyse onun peşinden yeni bir şey başlayacak. Yeni bir sayfa açılıyor senin hayatında. Tamamlanacağın insan geliyor senin hayatına. Hı hı. Evet, bolluk geliyor, bereket geliyor, başarı geliyor. Kaderinde yeni sayfa açılıyor. Para geliyor sana. Ben sana söyleyeyim. Parayla birlikte de imparator geliyor. Yani ya bu adamın ya da yani kartlar olduğu gibi söylüyorum. Beyler kendinize göre yorumlayın. Ya bu adamın maddi durumu çok iyidir. Ya da gerçekten bunun bununla birlikte senin hayatına çok iyi bir para akışı da başlayabilir. Senin hayatına zafer geliyor.
Uzaktan hayatını karıştıran bu çakal sürüsü senin hayatını izleyip nasıl zafer kazandığını görüp artık hiçbir halt karıştırmadıklarını görecekler, izleyecekler senin hayatını. Senin hayatına gerçekten başarılar geliyor. Hem de öyle böyle değil yani. Yeni başarılar geliyor senin hayatına. Güzel. Yenilikler ve değişimler. Ee, yani eli kulağında. Bu dingişler var ya işte, senin hayatını şu an kaosa çeviren dingiliş. Arada bir oradan buradan pırt diye çıkabilir. Kalbini kırıyorsun. Gerekeni söylüyorsun. Ebesine de selam söylüyorsun, gönderiyorsun. Tamam. Çünkü e, güzel şeyler geliyor. Güzel şeyler ne zaman geliyor bizim hayatımıza biliyor musunuz? Güzel şeylere hakikaten inandığımız zaman geliyor bizim hayatımıza. Bekliyorum, benim hayatıma hiç güzel bir şey gelmiyor. Gelmiyor işte, gelmiyor, gelmiyor. İşte böyle düşündüğün için gelmiyor. Öyle düşünmeye devam et, gelmeyecek de. Önce gerçekten güzel düşünmeye kendini ikna et. Kalbin neyle sakinleşiyor? Bakalım, bakalım, bakalım kalbin neyle sakinleşiyor? Kalbin neyle sakinleşiyor? Vay anam vay. Sevgiyle, aşkoyla, meşkoyla. Nasıl da senin sevgini kazanmak için mücadele edecek burada. Nasıl da sana emekler verecek. Sen askıya alacaksın. Hayır ben daha hazır değilim diyeceksin. Şu an sevgi, aşk, meşk istemiyorum diyeceksin. Kapılarını kapatacaksın. Bazılarınızda da e, negatif enerji olabilir, ondan bahsediyor. Ama bu garibim e, beklemekte ısrarcı olacak. O kapıyı yine çalmakta ısrarcı olacak. Bu dingiş ortaya yine çıkabilir, bu naftalin kokulu. Bunun üstüne ölü toprağı at ki oradan çıkmasın. Peki başka neyle sakinleşiyor kalbin? Sana ihanet edenin de kendi kalbini zırt diye kıracaklar. Duyacaksın onu. Bir nevi kalbin sakinleşecek. Gitme, gitmen için, yani gittiğin için e, zamanı geldiğinde ne kadar doğru bir karar vermişsin. Onu anlayacaksın. Kalbin sakinleşecek.
Kalbini kıran o köpek kendisi şu an yapayalnız ve senin hayatını izleyip izleyip mal gibi işte orada ağlamakla, yakınmakla meşgul. Onu öğreneceksin. Kalbin sakinleşecek. Hayatına yeni bir insan ısrarla sana olan sevgisiyle dahil olacak. Seni çok değerli hissettirecek. Seni mutlu edecek. Kalbin bununla sakinleşecek. Bununla bir bağınız var. Karmik de olabilir, kadersel de olabilir. Ama aranızdaki çok güçlü bir bağ olacak bu insanla. Bu insan e, tabii ki her insanda olduğu gibi manipülatif tarafları var ama daha çok böyle kartlarını açık oynamayı seven bir insan. Korkma bundan. Kartlarını açık oynayan insandan korkma. Kalbin başka neyle sakinleşiyor? Çok sert, acımasız ama ve lakin hayatında üç yüz altmış derece değişecek bir değişimden geçeceksin. Belki biraz canın yanacak ama sonra onun meyvelerini yedikçe, o konforu, o hazzı tattıkça kalbin sakinleşecek. Evet. Sen daha o çınarın altında çok gölgeleneceksin. Ondan bahsediyor kartlar sana. Evet arkadaşım, burada yani e, kısacası dönem dönem hayatımızın bir sayfası kapanıp farklı bir sayfası açılabiliyor. Sen de şu anda o aşamada olacaksın. Bir sayfayı kapatacaksın, farklı bir sayfa açacaksın. Aslında hayatından giden şeyler gerçekten sana lazım olmayan şeyler. Gelen şeyler tam aksine çok güzel şeyler. Bunun için seni tebrik ediyorum. Ama ne olursa olsun o geçmişten gelen köpek geldiği zaman ona çok güzel, hak ettiği bir şekilde tekmeyi basmayı unutmuyorsun. Seni manipüle etmesine izin vermiyorsun. Seni yeniden kandırmasına izin vermiyorsun. Aynı bataklığın içerisine on beş kere girme. Unutma, aynı suda iki kere yıkanmaz. Tamam mı? Bunu unutmuyorsun. Ve geldiği zaman da geldiği gibi Muyuşko. Selamlar söylüyorum. Anana da ebene de. Geldiğin gibi direkt oraya hadi yolluyorum seni diyorsun. Ve önüne bakıyorsun. Arkaya bakma. Arkada hiçbir şey yok. Öne bak, öne. Evet arkadaşım. Bugünkü açılımımız da bu şekilde oldu. Umarım sana yardımcı olabildik.
Kendine iyi bakıyorsun. Kendini çok seviyorsun. Hiç kimsenin seni mutsuz etmesine kesinlikle izin vermiyorsun. Hayata bir kere geldin. Değerini bil. Bu hayatı güzel bir şekilde yaşamaya çalış. Sen kendin mutlu olmaya karar vermezsen hiç kimse gelip seni mutlu etmeyecek. Mutluluk aslında başkalarında değil, mutluluk bizim kendimizde. Mutlu olmak istiyorsan mutlu olacaksın. Mutsuz olmak istiyorsan mutsuz olacaksın. O yüzden de ilk başta bunu neyle başlıyorsun? Kendini sevmekle başlıyorsun. Kendini güzelce sev, değer ver ve hiç kimsenin seni üzmesine kesinlikle izin verme. Şimdilik seni Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki videolarımızda buluşmak dileğiyle.